Yeni Ankara ekranlarından herkese merhaba. Ben Meryem Zelal Direkçi. Türkiye gündemi oldukça yoğun. Ağustos ayında Terörsüz Türkiye Komisyonu başlayacak. Biz de bugün Kanat'la birlikte Terörsüz Türkiye Komisyonu, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM Parti birlikteliğini, DEM isim değişikliğini ve Ankara'nın sorunlarını konuşacağız. Sayın Kanat, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi öncelikle Terörsüz Türkiye'den başlayalım istiyorum. Çünkü Terörsüz Türkiye şu anda en önemli konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Komisyon Ağustos başında başlayacak. Komisyon içeriğine dair bazı fikirler kamuoyuyla paylaşıldı, bazı düşünceler paylaşıldı. Bugün de saat 17'ye kadar, eğer yanlış hatırlamıyorsam, isim önerileri Kurtulmuş'a gidecek. Bununla ilgili sizden böyle genel bir değerlendirme alalım. Daha sonra da DEM Parti'nin yol haritasını sizden dinleyelim.
Şimdi parti olarak bu kavrama itiraz ettik zaten. Terörsüz Türkiye kavramı. Şimdi ülke olarak bir barış arayışı içindeysek, bir huzur arayışı, bir birlik ve dirlik arayışı içindeysek dilimizi de ortaklaştırmak gerekiyor. Biz barış diyoruz, muhataplarımız terör diyor. Söz konusu olan terörse yani yaklaşık 60 binin üzerinde can kaybı var. Bu can kaybının belki hani faili meçhulleri de katarsak 50 binden fazlası o yörenin insanları. Dolayısıyla hani kaybı burası orası diye kıyaslamak anlamında söylemiyorum ama bu dili bir değiştirmek lazım. Yani komisyonla mesela Terörist Türkiye Komisyonu'nu adına da itiraz ettik. En son hani Kardeşlik ve Dayanışma Komisyonu olmasında bir mutabıklık var gibi, henüz netleşmedi. Ama hani bir ortak arayış varsa gerçekten bu ülkede bir eşit yurttaşlık temelinde sadece Türkiye ve Kürt'e değil, bütün aidiyetlere, bütün etnisitelere, bütün inançlara bir eşit yurttaşlık temelinde bir başlangıç olacaksa önce bu dili düzeltmek, üstten bir şey kurmamak gerekiyor. Umarız hani bu adına Kardeşlik ve Dayanışma denen komisyon, umutluyuz. Önemli çalışmalar yapar, önemli kararlar alır. Ülkenin geleceği yolunda, hepimizin huzuru yolunda bir süreç başlatmış olur.
Peki Terörsüz Türkiye Komisyonu hani nasıl olacağını, içeriğine dair ya da şeffaflık biliyorsunuz tartışıldı. Cumhuriyet Halk Partisi eşit paydada olmayacaksa biz katılım sağlamayacağız dedi. Fakat bugün katılım sağlayacaklarını 10 kişiyi de açıkladı.
Evet, evet.
Şimdi bu noktada aslında benim Terörsüz Türkiye ya da sizin dediğiniz gibi hani Kardeşlik ve Dayanışma Komisyonu ile ilgili, yani burada artık Ankara'dan yürütülecek bu siyaset.
Hı hı.
Gene Cumhurbaşkanı Erdoğan da buna benzer bir şey söyledi.
Evet. Hı hı.
Şimdi burada nasıl olacak? Biz Terörsüz Türkiye ya da Kardeş ve Dayanışma Komisyonu'nda ne konuşulacak? Nasıl bir yol haritası izlenecek? Yani burada Ankara'dan gidecek bu siyaset, tamam. Öncesinde zaten süreci hepimiz biliyoruz. MHP lideri bir çağrıda bulundu. Öcalan cevap verdi ve sonrasında zaten bir tören düzenlendi ve silahlar yakıldı. Şimdi de iş artık siyasi zemine geldi, meclise geldi. Bundan sonra nasıl gidecek?
Şimdi yani herkesin tabii bütün partilerin, bütün kesimlerin, bireylerin de bu süreci çok ciddiye alması gerekiyor. Çünkü bu keyfi olarak ortaya çıkmış bir sorun değil, bir sosyolojik sorun. Yıllara dayanıyor. 100 yılın ötesine aşmış şeyleri var. Bugüne kadar sorun üretmiş, sorun üretmiş ve en son bu ülkenin pek çok meselesini kitleyen bir hale dönüşmüş. Yani bugün ekonominin diplerde seyrediyor olmasının bu sorunla çok yakından bağlantısı var. Eğitimin diplerde olmasının bu sorunla çok yakından bağlantısı var. Sağlığın metalaştırılması, bir rant sektörü haline gelmesinin bu sorunla bağlantısı var. Toplumsal duyarlılık anlamında bir çözülme içinde oluşumuz, hatta başta şeyi sordunuz, suça sürüklenen çocuklar dediniz. Bu tablonun böyle kararması, ağırlaşmasının bu sorunla doğrudan bağlantısı var. Yani toplum için harcanmayan, toplum için düşünülmeyen bir sürü bağla bağlantısı var. Dolayısıyla herkesin bu komisyonda yer alan, tabii ki CHP'siz olmaz, bütün partilerin bu meselenin ağır bir mesele olduğunun farkında ve bilincinde olarak herhangi bir ön yargıda taşımadan bütün sorunları tartıştığı bir hakikat komisyonu şeklinde meseleleri ortaya döktüğü bir tarzda ilerlemesi lazım. Bizim dileğimiz bu. Düşüncemiz bu. Beklentimiz de bu. Bir de hani çözüm anlamında toplumu rahatlatacak, ülkeyi rahatlatacak tedbirlerin yine bu komisyon tarafından önerilmesi, takibinin yapılması gerekiyor.
Şimdi bu komisyona siz de zaten Ankara'da özelinde, Ankara yerinde de biliyorsunuzdur.
Evet.
Halktan da biraz tepki de geldi. Vatandaştan bir tepki geldi. Kimisi bundan çok memnun olurken kimisi başka şeyler söyledi. Bu noktada mecliste olmayan muhalefet siyasi partilerin de tepkileri vardı. DEM'le aynı masaya oturmayacağız diyenlerin de vardı.
Hı hı.
Şimdi bu komisyonu düşündüğümüz zaman aslında artık birleştirici bir özelliğin olması, ben onunla görüşmem, ben bununla görüşmem gibi bir durumun ortadan kalkması da bekleniyor. Peki DEM seçmeni bu konuyla ilgili ne düşünüyor? DEM seçmeninin bu sürece PKK'nın kendini lağvetmesi, silah bırakması, Öcalan'ın çağrısı ve akabinde yaşanan olaylar, MHP ile aslında hiç bir araya gelmez diye düşünülen parti DEM'di. DEM de aynı şekilde bence MHP böyle bakıyordu.
Evet.
Çünkü ideolojik olarak çok iki ayrı bir parti ama şu an aynı ortak zeminde aslında barış için daha fazla iki tarafında söylemi, anneler ağlamasın, çocuklar ölmesin diye bir araya gelebildiniz.
Evet.
Bu noktada sizin seçmeninizin tepkisi tam olarak ne?
Şimdi bizim seçmenimiz politik anlamda bilinci belli bir düzeyde olan bir seçmen. Dolayısıyla hani var olan sorunun da ana kaynağını biliyor. Bunun bedellerini yaşamış, acısını yaşamış. Çok daha ağır, evet, kendisine çok yansıması olmuş bir sorun olduğunu farkında.
En fazla onlar yaşadı aslında.
Dolayısıyla partisine güveniyor. Yani DEM Parti'ye güveniyor. DEM Parti'nin bu konuda en azından kandırılmayacağını, yanlış yapmayacağına dair bir güven içinde. Bu meselenin hani çözüm noktasındaki girişimlerini 90'lı yıllardan itibaren dönem dönem yapıldığına dair epeyce örnek var. Yani barış arayışı bizim seçmen kitlemiz, bizim potansiyel kitlemiz açısından yeni bir arayış değil. Zaten hani 13-15 süreci, o çözüm süreci bir yana, ondan önce de bunun şeyleri var. Yani biz bu konuda parti olarak da samimiyiz. Bizim seçmenimiz de bu konuda bilinçli. Dolayısıyla partimizi tabii kaygıları var, endişeleri var. Tekrar eskisi gibi olur mu diyen sorular da soruyor. Bu çok doğal ama zaten dünyadaki çatışma çözümlerine baktığımız zaman da hiçbir araya gelmez denilenlerin bir araya gelip masa kurduğu, barışı konuştuğu, çözümü konuştuğu pek çok örnek var. Güney Afrika'dan Latin Amerika'ya, işte İrlanda sorunundan ETA sorununa varıncaya kadar hani dünyada da pek çok örnek verilebilir bu konuda. Yani bir taraf hani hak arayan, mağdur olan, daha çok ezilen, hapishaneye düşen, öldürülen, yakılan, kesilen taraf olurken diğer tarafta bu konuda sorumluluğu daha büyük olan, devleti temsil ettiğini düşünen ve onun adına icraatlar eyleyen bir taraf. Dolayısıyla savaşan, savaşsa bu, savaşan taraflar masaya oturuyor. Bu da doğal yani. MHP ile bu anlamda DEM Parti'nin yan yana gelmesi, bu meselenin çözümü için konuşuyor olması kıymetli bir şey bu anlamıyla. Evet.
Peki DEM Parti'nin şöyle bir tavrı var mı? Örneğin mesela Zafer Partisi DEM Parti ile hiçbir şekilde hiçbir ortak noktada buluşmayacağını söylüyor. Ümit Özdağ da bunu söylüyor. Zafer Partisi kendisi de bunu açıklıyor. Şimdi bu noktada sizin var mı böyle bir şeyiniz? Ama bu süreç için
Şimdi yok. Şimdi bizim yani falanla bir araya gelmeyiz, filanla konuşmayız da biz herkesle konuşuruz. Herkesle de konuşmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bize kendini açan herkesle bu meselenin, bu ülkenin, bu coğrafyanın ortak bir derdi olduğunu, bu derdin sorumluluğunun herkes tarafından da yüklenilmesi ve bilinmesi, fark edilmesi olduğunu konuşuruz. Şimdi mesela anayasa konuşulmayacak diyor. Şimdi eyvallah yani anayasa konuşulmasın da Kürt'e Türk denilen, kart kurt denilen, inkar ve asimilasyon politikası denilen politika bu anayasayla ya da işte evren anayasasıyla yapıldı ve devam ediyor. Ya bu konuşulmayacaksa, yani bir eşit yurttaşlık konuşulmayacaksa, bu eşit yurttaşlığın yasal ve anayasal zemini oluşturulmayacaksa biz neyi konuşacağız?
tam olarak aslında itiraz da buraya değil mi Sayın Kanat? Yani zaten Türkiye'de yaşayan herkes Amerikalı da olsa, İngiliz de olsa, bu arada anayasaya göre öyle Türk sayılıyor. Kürt olsanız da Türk olarak geçiyorsunuz. Şimdi bunun tartışmaya açılması değil mi zaten tam olarak sorun? Çünkü onlara göre Kürt sorunu diye bir şey de yok. Belli bir kesime göre Kürt sorunu yok. Kürt sorunu ne diyen çok ciddi bir kesim var.
Tabii. Şimdi Kürt sorunu yok demekle sorun yok olmuyor.
Ortadan kalkmıyor.
Olmuyor. Yani yok diyen bir sürü çevre var. Ne sorunu kardeşim diyen de var. Ama hani bu şey 24 anayasasıyla ve ardından mesela Mahmut Esat Bozkurt'un bu coğrafyada sadece ve sadece Türk vardır. Kendisini Türk hissetmeyen de Türk'ün olsa olsa sadece hizmetkarı olabilir diyen anlayışın, tekçi, tek din, tek ırk, tek millet diyen o anlayışın ürettiği bir sorun olduğunu farkında olmalı herkes.
Sadece bu toparlayıcılığı bir de DEM'in kendi içine döndürmek istiyorum.
Evet.
DEM Parti'nin isim değişikliği gündemdeydi. Hala gündeminizde mi bilmiyorum. Burada şimdi bu işte Kardeşlik ve Dayanışma Komisyonu adına diyelim ya da her ne karar verilecekse bu komisyonun adına. Bundan sonra aslında birazcık en azından bana öyle geliyor. DEM Parti'nin siyasi şeyi de biraz değişecek. Çünkü DEM Parti artık belki de Türkiye'nin tüm kesimlerini kapsayacak bir partiye dönecek. Ki dönmek bu anlamda zorunda mı sorusunu da sorayım.
Hı hı.
Çünkü şu anda DEM Parti, bilmiyorum katılır mısınız ama lokal kalıyor.
Evet.
Bazı partilerin lokal, lokal kaldığı gibi. Hani bazı partiler işte diğer şehirlerden, ki DEM yine bunlara oranla daha yüksek oy alıyor.
Hı hı.
İstanbul'dan, Ankara'dan ya da daha batıdan, daha Ege'den oy alıyor. Oy potansiyeli çok yüksek. Fakat tüm Türkiye'yi kapsayıcı bir parti mi sorusunun cevabı bence hayır. Daha lokal kalan bir parti.
Evet.
Şimdi bu Türkiye için isim değişikliğini bu yönde mi düşünüyorsunuz ve DEM Parti bundan sonraki süreçte yani hakikaten sadece Güneydoğu özelinde mi olacak yoksa tüm Türkiye'ye açılan bir parti mi olacak? Bu kardeşlik bağını partiye ve parti ismine taşıyacak mısınız?
Şimdi tüm Türkiye çapında bir politika yürütme şeyi yeni değil zaten. Bu evet ama yani Türkiye'nin en temel meselesi olan Kürt sorununu çözme doğrultusunda sağlam bir iradesi ve duruşu olan bir parti.
Bu tabii tabii. O yüzden büyük şehirlerin isimlerini verdim. Oy oranınız yüksek. Hı hı.
Önceliği o olduğu için yani Kürt sorununun çözülmeden bu coğrafyada gerçekten bir dirlik, gerçekten bir birlik, gerçekten bir kardeşlik olmayacak düşüncesine vakıf olduğu için, bu düşünceden hareket ettiği için bu yeni bir şey değil. Tüm Türkiye için politika üretmeyi düşünen ve bunun hazırlığını yapan, bunun çalışmalarını yapan, mevcut haliyle de zaten öyle olan bir parti olmasına rağmen öncelediği sorun nedeniyle algı şeye dönüşüyor. Kürt Partisi, işte bölge partisi, yöre partisi buna dönüyor.
Böyle de ya biliniyor aslında.
Öncelediği sorun nedeniyle. Bu sorun çözülmeden de başka hiçbir şey çözülmüyor. Bizim yani bakışımız şey tabii tüm Türkiye için iddialı bir parti olma doğrultusunda yol almak istiyoruz. Tüm Türkiye'nin sorunlarını tartışan, çözmeye çalışan bir parti olma doğrultusunda yol almak istiyoruz. Bunun çalışmalarını yapıyoruz. Ama bu öncelediğimiz soruna dair hassasiyetimizi ortadan kaldıran, öncelediğimiz soruna dair çalışmalarımızı yine ön sıraya koyma halini ortadan kaldıran bir durum değil. Demokrasi olacaksa her yere Olmalı, herkese olmalı, herkesle eşit bir şekilde bir kapsamı olmalı. Dolayısıyla bizim CHP'ye yapılanlara dair de son derece eleştirel bakıyoruz. Büyük yanlış olduğunu söylüyoruz. Yani bu yolun barış dediğimiz süreci tıkayan, onun önüne engel koyan, hatta yer yer sabote eden özellikleri olduğunu söylüyoruz. Bundan bir an önce vazgeçilmesi, belediye başkanlarının serbest bırakılması, belediyelerin tekrar halk iradesiyle ortaya konmuş haliyle, ki bizim en çok bizim başımızda olan bir sorundur bu.
Kayyum.
Evet, kayyum meselesi. Kayyumların ortadan kaldırılması, belediye başkanlarının görevlerine iade edilmesi, bu irade önüne konmuş engelin ortadan kaldırılması ve bu tartıştığımız, konuştuğumuz mesele de herkesin taşın altına elini koyması gereken bir mesele olduğunu söylüyoruz.
Peki DEM isim değişikliği.
Bu konuda net bir şey yok. Yani öneriler şeklinde böyle ortaya atılmış şeyler var ama parti olarak ne bileyim yani bizden çıkmış öneriler değil bu.
Önerilerde neler var?
Bu biraz yakıştırılmış öneriler.
Kamuoyu yöneltme biraz.
Yani bizim içimizde bir isim tartışılana dair benim bilgim yok.
Gündem yok.
Örneğin Ankara İl Örgütü olarak bize yansımış, bizim üzerine konuştuğumuz bir isim değişikliği gibi bir durum söz konusu değil. Şu an için öyle bir gündemimiz yok. Evet.
Tamam. Peki yani genel Türkiye siyasetini bir kenara bırakıp ben Ankara üzerine geçmek istiyorum müsaadenizle.
Tamam, geçelim.
Şimdi Ankara'da geçtiğimiz günlerde eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek metro hatları ile ilgili, işte bunların bakımının yapılması ile ilgili bir şeyler söyledi. Her zaman söylüyorsan ve böyle bir tartışma da çıktı.
Evet.
Bu konu özelinde Ankara'da ulaşım ve yerel hizmetler, Ankara İl Başkanı olduğunuz için bu soruyu yöneltiyorum. Nasıl? Yani memnun musunuz? Belediye yönetimini nasıl değerlendiriyorsunuz? Mansur Yavaş ve yönetimi sizce nasıl?
Yani tabii şeyle kıyaslarsak, önceki süreçle kıyaslarsak olumlu örnekler verilebilir. Daha olumlu olduğuna dair örnekler verilebilir. Ama şu an yeterli mi? Ankara'nın ihtiyacını karşılar özellikle mi? Değil. Yani üzerine çalışılması, daha fazla neyi nasıl düzeltirimin konuşulması gereken bir ulaşım anlamında ben de bunu söylüyorum. Örneğin gece 12'den sonra kocaman bir şehir, bir metropol, doğru düzgün bir ulaşım şekli kalmıyor. Gece hani 1.30'da son otobüsler gibi bir uygulaması var ama yani metro niye örneğin sabaha kadar gece saat 3'te, 4'te, 5'te insan götürmesin? Raylı sistemler niye insan götürmesin? Ya da işte 2 saatte bir niye otobüsler gece de çalışmasın? Tabii bu hani ekonomik giderler, şunlar bunlar gibi gerekçelerle açıklanıyor ama dünyadaki diğer örneklerine baktığımızda bir büyük metropole yakışmıyor. Yani gece çalışan pek çok insan var. Bunların hepsi kazandıklarının bir bölümünü, önemli bir bölümünü yol parası olarak harcamak durumunda kalıyorlar.
Bu da o gece çalışan insanların gelirlerini çok azaltıcı başka da bir, evet.
Özellikle asgari ücretle çalışan bir 2000-3000 emekli zaten yol parası alıyor.
Evet, asgari ücretli çalışanlar açısından bu daha büyük bir handikap.
Evet.
Evet.
Yani Mansur Yavaş başkanlığındaki ABB'nin, Ankara'nın, bu hep konuşuyoruz yani trafik, altyapı, su sorunları. Sizin de değerlendirmeniz bu yönde mi? Yani Mansur Yavaş'ın bu anlamda mı bir değişikliğe gitmesi ya da bununla ilgili bir çözüm üretmesi lazım? Sizin bu konudaki önerileriniz ne DEM olarak?
Yani daha iyileştirici
Yani konu görüşüyor musunuz belediyeyle böyle bir sorun iletme, sorun çözme hamleleri var mıdır?
şimdi Mansur Bey kendisini bize kapatmış durumda. Yani DEM Parti'ye kapatmış durumda. DEM Parti üzerinden herhangi bir iletişim içinde değiliz maalesef. Yani bu sürece karşı da epeyce olumsuz laflar etmiş.
Evet.
Hani İyi Parti'nin baktığı yerden bakan bir konumda. Dolayısıyla hani biz kendisiyle ya da onun ekibiyle Ankara'nın sorunlarına ve önerilerine dair bir diyalog kuramıyoruz. Böyle bir kapalılık olduğu için kuramıyoruz. Gönül ister ki hani böyle bir kapalılık olmasın. Ankara'nın yerel sorunlarını biz de hani öneri olarak sunabilelim, konuşabilelim. Ama
Bu öneriler o ABB tarafından mı kabul edilmiyor yoksa böyle bir girişimde bulundunuz, red mi yediniz, o tarz bir şey oldu mu?
şimdi kullanılan dil itibarıyla böyle bir girişimde bulunmadık. Yani kendisini bize kapatan o dili nedeniyle biz doğrudan hani Mansur Bey bir görüşelim gibi bir talepte bulunmadık elbette. Ama kapalı olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Yani bize hissettiriliyor bu. Hissettirildiği için de hani Ankara'nın sorunlarını daha çok konuşmamız gerekirse işte Çankaya Belediyesi ile, Yeni Mahalle Belediyesi ile, Mamak Belediyesi ile, Etimesgut Belediyesi ile falan bir biçimde konuşuyoruz yani.
İlçe belediyelerle.
İlçe örgütlerimizin de dahil olduğu şeyler, insanlarımızdan gelen talepleri, sorunları ilçe belediyelerine iletmek durumunda kalıyoruz.
Oradan bir çözüm şeyi geliyor mu?
Yer yer tabii, yer yer dönüş oluyor, evet.
Dönüş oluyor mu size? Daha ilçe belediyelerde ağırlıklı.
İlçe belediyeleri biraz daha bu konuda şeyler, sorun çözümü anlamında daha bir istekliler diyeyim yani.
Şimdi bu noktada aslında Mansur Yavaş da CHP'li bir belediye. Yani CHP'li bir insan.
Evet.
Bunu yani CHP'de sadece Mansur Yavaş'la mı böyle bir sorun yaşanıyor yoksa CHP seçmeninden ya da CHP içerisinden de böyle bir tepki deme var mı?
Şimdi elbette vardır ya da yoktur, hani bilemiyorum ama var, olmadığını düşünmüyorum. Bu sadece Mansur Yavaş'la ilgili bir problem değil. Bu Bolu Belediye Başkanı'yla da ilgili bir problem. Afyon Belediye Başkanı'yla da ilgili bir problem. Yani daha böyle kelimeyi öyle tam kullanmak istemiyorum ama ulusalcı, daha Türkçü, kendilerinin çok Türk olduğunu düşünüyorlar. Bu meseleye böyle bakan ve başka insanları, başka toplulukları dışlayan bir dili olan belediye başkanlarıyla sorun yaşıyoruz. Yani sadece Kürtleri dışlaması değil mesela.
Çünkü bir açıklaması için özür de dilemişti ya Mansur Yavaş, hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama bir Kürtlerle ilgili bir konuda özür dilemişti.
Evet.
Paçavra yanlış hatırlamıyorsam kelime paçavraydı.
Evet. Evet.
Bununla ilgili bir özür var, bir adım da atmıştı. Hani bir adım olarak görülebilir mi bilmiyorum, siz nasıl değerlendiriyorsunuz konuyu ama hani burada aslında bir barış, herkes barış diyor ya.
Şimdi biz tabii biz yani Şöyle gönül ister ki hani Müsavat Dervişoğlu da bu meseleye daha doğru bir yerden baksın. Yarın bakmayacağı anlamına gelmez bu. Mansur Bey de daha doğru bir yerden baksın, yarın bakmayacağı anlamına gelmez. Bakmasını diliyoruz. Bakmasını arzu ederiz. Örneğin hani Kemal Bey, Kemal Kılıçdaroğlu işte anayasa tamam çiğneniyor ama olsun dediği yerden bir kapı açtı. Bizim vekillerimiz, bizim seçilmişlerimiz hapse girdi. Dokunulmazlıklar kalktı. O kalkan dokunulmazlıklar işte ardından kayyumlar geldi. O kayyumlar geldi, CHP'yi de vurdu. Gönül ister ki hani bu şey Mansur açısından, Mansur Bey açısından da, Müsavat Bey açısından da ya da Ümit Özdağ Bey açısından da bu ülkenin esas meselesine daha doğru yerden, daha eşitlikçi bir yerden, daha kardeşlik temelinde bakan bir sorumluluk içine girmeleri. Bunu diliyoruz. Bu şu anda biz ters olsak da, şu anda bize ağır bir yerden eleştiri yönelten bir konumda olsalar da yarın bir gün değişmeyecekleri, yarın bir gün bu meselede daha doğru tutumlar almayacakları anlamında gelmiyor. Bu anlamda hani bir umudumuz var. Onlara dair de var.
Herkese dair bir umudumuz var.
Evet.
Yani bir şekilde ortak zeminde buluşabiliriz.
Yani toplum dönüşmek durumunda, bu mesele çözülecekse dönüşmek durumunda. Çözülmeyecekse zaten onu hiç konuşmak istemiyoruz. Bu ülkenin hani o kan gölü halinin devam ediyor olmasının kimseye bir hayrı yok.
Aslında kimsenin bence en temelde böyle bir talep de yok.
Bu coğrafyaya bir hayrı yok. Evet. Dolayısıyla hani insanlar politika yaparken, bir laf ederken o ağır tabloyu asla unutmamalı. O tablonun nasıl değiştirileceği, nasıl dönüşeceği, nasıl herkesin orasında burasında var olan yaraları iyileştireceği gibi bir şeyden bakmalı.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Biraz dağınık oldu ama nasıl?
Yok, gayet güzel oldu bence.
Evet. Eyvallah.
Gayet iyi oldu. Oradan tamamdır. DEM Parti Ankara İl Eş Başkanı Fatin Kanat'la birlikte Türkiye gündemini değerlendirdik. İyi seyirler.